Değerli arkadaşlar merhabalar. En baştan problemler derslerimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu parktaki bank sayısı ve biri diğerinin iki katı. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bugün sayı problemlerinde iki yeni model daha öğreneceğiz. Bunlardan bir tanesi parktaki bank sayısı modeli, diğeri de biri diğerinin iki katı modeli. Parktaki bank sayısıyla başlayalım. Fakat öncesinde bilinmeyen kullanma becerisi dersimizde öğrendiğimiz bir küçük bilgiyi tekrar etmek istiyorum. O da neydi? Toplamları 10 olan iki sayıdan biri x ise diğeri nedir? Arkadaşlar birçok öğrencimiz biri x ise diğeri y olsun hocam der. Halbuki biz öğrenmiştik. Toplamları 10 olan iki sayıdan biri x ise diğerine y demeye gerek yok. 10'dan geriye kalan anlamında 10 eksi x diyorduk. Aslında biz buna yabancı değiliz. Yapıyoruz zihnimizden bunu. Toplamları 10 olan iki sayıdan biri 4 ise diğeri kaç olur desem 6 dersiniz. Nasıl buldunuz 6'yı? 10'dan 4'ü çıkartarak. Demek ki birine x dediğimizde diğeri 10 eksi x olurmuş. Hocam y desek olmaz mıydı? Olurdu ama bu sefer iki denklem kurmak gerekecek. İki bilinmeyenli bir denklem çözmemiz gerekecek. Haliyle tek bilinmeyen kullanmanın rahatlığı varken ne gerek var iki bilinmeyene? Gelelim modelimize. Parktaki bank sayısı. Arkadaşlar bir parkta her biri beşer kişilik 3 tane bank olsa bu banklardaki toplam oturma sayısı ne olur? Hemen bir canlandırın zihninizde. Her biri 5 kişilik 3 tane bank var. Haliyle 5, 10, 15. Bunu pratik nasıl buluruz? 5 ile 3'ü çarparak. O zaman parktaki bank sayısı modellerinde dikkat etmemiz gereken güvenli mesajımızı okuyalım. Bir parktaki 5 kişilik bank sayısına x denilirse oturma yerleri sayısı haliyle 5x olur. Hocam ben bazen neye x diyeceğimi bilemiyorum diyenlere bu güzel bir mesaj oldu. Demek ki bank sayısına x derseniz kaç kişilikse o sayıyla çarptığınızda toplam yer sayısını buluyormuşsunuz. Şimdi isterseniz bu modelle kurgulanan sorularımızı tek tek bir inceleyelim. İlk örneğimiz, hemen okuyalım soruyu. Bir parkta bir kısmı 3 kişilik, diğerleri 4 kişilik toplam 20 adet bank bulunmaktadır. Banklardaki oturma yerlerinin tamamı 72 kişilik olduğuna göre 3 kişilik bank sayısı kaçtır? Hemen şuraya düzenli bir yazalım. Bir kısmı 3 kişilikmiş, bir kısmı da 4 kişilikmiş. Şimdi birine x diyeceğim. Kime x diyelim acaba? Fark etmez. İsterseniz 3 kişiliklere, isterseniz 4 kişiliklere. Fakat ne demiştik? Mümkün olduğunca sorulana x dersek biraz daha avantajlı oluruz. Hani biliyorsunuz x'i bulunca cevabı hemen atlayan öğrenciler oluyor. Onları kurtarmak için. 3 kişilik bank sayısı x tane olsun dersem Acaba şimdi 4 kişilik olanlara Y mi demeliyiz? İşte az önce duydunuz. Madem toplamda 20 bank varsa o zaman bunlardan X tanesi 3 kişilikse haliyle 20'den geriye kalan anlamında 20 eksi X tanesi de 4 kişilik olacaktır. Peki X tane 3 kişilik bank var. Az önce canlandırmıştık. Her biri 3 kişilik olduğuna göre o zaman 3 çarpı X bize buradaki oturma yerlerini verecektir. 4 ile de 20 eksi X'i çarparsam bu da 4 kişiliklerin toplam yerini verir. Bu ikisini toplarsam 72'yi, yani banklardaki toplam yer sayısını verecek. İşte bak denklemimizi kurduk. Sadece çözmesi kaldı. Bundan sonra gerisi kolay. Hemen 3x artı 4'ü içeriye dağıtıyorum. 80 eksi 4x eşittir 72. İsterseniz 3x'ten 4x'i çıkartalım. Eksi x. 80'i de karşıya atalım. Eksi 80 diye geçer. Haliyle eksi 8 kalır. Dolayısıyla x 8'miş. Peki cevap ne hocam? 3 kişilik bank sayısına x demiştik. Haliyle x'i de 8 bulduğumuza göre demek ki ilk örneğimizin cevabı 8'miş. Arkadaşlar fark ettiyseniz az önce öğrendiğimiz her şeyi ilk örneğimizde uyguladık. Birine x dedik, diğerine y demedik. İlk önce buna dikkat ettik. Sonra 3 ile x'i neden çarptık? Düşündük. Her biri 3 kişilik x tane bank olduğuna göre bunların çarpımı toplam kişi sayısı verir. Şimdi de bu senaryo üzerine yazılmış diğer örneklerimize bakalım. İkinci örneğimiz, bir düğün salonunda 4 kişilik, 5 kişilik ya da 6 kişilik olmak üzere 100 adet masa bulunmaktadır. 4 kişilik masa sayısı 5 kişilik masa sayısının 2 katıdır. Bu düğün salonundaki masalarda toplam oturma yeri sayısı 450 olduğuna göre 6 kişilik masa sayısı kaçtır? İşte arkadaşlar parktaki bank sayısı derken, yani bu modelle kurgulanan soru derken neyi kastettiğimi anlamışsınızdır. Bakın burada bank yok, park da yok. Fakat aynı model üzerine kurgulanmış bir soru. Nasıl çözeceğiz hocam? Tıpkı az önceki gibi. Hemen 4 kişilik yazacağız. 5 kişilik ve 6 kişilik diye şuraya not alalım. Şimdi kime x desek acaba? Arkadaşlar madem 4 kişilik masa sayısı 5 kişilik masa sayısının 2 katıysa o zaman ben 5 kişilik masalar x tane olsun dersem 4 kişilik masalar bunların 2 katı olduğuna göre 2x tane olacaktır. Sıra geldi 6 kişiliklere. Acaba 6 kişilikler y tane mi olsun diyelim yoksa az önce öğrendiğimizi mi uygulayalım? Madem toplamda 100 taneydi masa, peki şu anda 4 ve 5 kişilik toplam 3x tane masa var. O zaman 100'den geriye kalan anlamında 100 eksi 3x tane de haliyle 6 kişiliklere kalacak. Artık bundan sonrası az önceki gibi 4 ile 2x'i çarparsam 8x kişi buradan gelecek. 5 ile x'i çarparsam 5x kişi 5 kişiliklerden geldi. 6 ile de 100 eksi 3x'i çarparsam bu da diğerlerinin oturma yerleri. Haliyle masalardaki toplam oturma yeri de 450 olduğuna göre eşittir 450 yazıp denklemimizi kurduk. Şimdi denklemi çözmeden önce bir yere dikkat çekmenizi istiyorum. Bakın arkadaşlar, aynı çözüm tekniği az önceki soruya da bakalım. Çözümlerine bir bakın şöyle. Hemen hemen aynı. Ben hiçbir fark göremiyorum. Siz bir fark görebiliyor musunuz bilmiyorum. İşte öğrencinin çektiği en büyük sıkıntı. Hocam ben problemleri bir türlü yapamıyorum. Aslında arkadaşlar problemlerin birçoğu birbirine çok benzer. Fakat biz her birini ayrı soru zannediyoruz. Yavaş yavaş alışacağımızı önceden söylemiştim, hatırlayın. Şimdi isterseniz hemen denklemimizi çözelim. Haliyle şu 6'yı içeriye dağıtmam lazım. 8 ile 5'i topluyorum. 13x artı 6'yı içeriye dağıtıyorum. Eksi 18x eşittir 450. Şurada 600'ü karşıya atalım isterseniz. Eksi 5x. 600'ü de karşıya attığımda eksi 150 yapacaktır. Haliyle x eşittir 30. Şimdi geldik en önemli yere. Acaba cevap 30 mu? Arkadaşlar 6 kişilik masaları sorduğu için çok dikkatli olmalıyız. Şıklarda mutlaka 30 vardır. Aman hemen atlamayın. 6 kişilikler 100 eksi 3 taneydi. Dolayısıyla 100 eksi 3 çarpı ben x'i 30 bulmuştum. 3 kere 30 90 yapacaktır. Haliyle 100'den de 90 çıkınca cevap 30 değil 10 olacakmış. Geldik 3. örneğimize. 3. örneğimiz 2016 yılında çıkmış bir sınav sorusunun benzeri. Hemen okuyalım. Bir taş sanatçısı renkli taşları üst üste koyarak çiçek ya da yıldız motifleri elde ediyor. Bu sanatçı her sırada 15 tane olmak üzere 4 sıra taş ile çiçek motifi, 12 tane olmak üzere 3 sıra taş ile yıldız motifi elde etmektedir. Sanatçı 708 taş kullanarak 15 tane motif elde ettiğine göre kullandığı yıldız motifi sayısı kaçtır? Şimdi bakın, parktaki bank sayısı modeline hala devam ediyoruz. Ama hocam burada taş var, hani çiçek var, yıldız var. Bunun hocam parktaki bank sayısıyla ne alakası var? Sabredin, birazdan göreceksiniz. Ama benim şurayı iyi anlamam lazım. Bu sanatçı her sırada demiş. Siz her sırada 15 tane olmak üzere 4 sıra taşla bir çiçek motifi yapıyorsanız zihninizde canlandırın. 4 kere 15 demek ki bir çiçek motifi 60 tane taşla yapılıyor demektir. Peki her sırada 12 tane olmak üzere 3 sıra taş ile yıldız motifi yapıyorsanız haliyle o zaman 3 kere 12 yani bir yıldız motifi de 36 tane taştan oluşuyormuş. Hemen şuraya yazalım. Çiçek motifi, yıldız motifi diye. Acaba çiçeğe mi X desem yıldıza mı? Hemen düşünüyorum. Neydi? Mümkün olduğunca Sorulana x diyorduk. Yıldız motifini sorduğuna göre o zaman yıldıza x desem daha mantıklı olur. Yıldız motifi x tane ise toplam 15 tane motif vardı. 15 eksi x. Sanki her şey aynı gidiyor şu anda. Şimdi ne yapacağız hocam? Çiçek motifi 60 tane taştan oluşuyordu. Yıldız motifi de 36 tane taştan oluşuyordu. Tıpkı az önceki gibi 3 kişilik 5 kişilik banklardaki olay gibi 60 ile 15 eksi x'i çarparsam bu bana çiçek motifinde kullandığım taş sayısını verir. 36 ile de x'i çarparsam bu da yıldız motifinde kullandığım taş sayısını verir. Toplam taş sayısı da 708 olduğuna göre haliyle yine denklemimizi kurduk. Arkadaşlar üçüncü örneğimiz bitti ve biz hala aynı tip denklem kuruyoruz fark ettiyseniz. Yani üçüncü örneğimizin denklemine bakmanızı istiyorum. Şimdi ikinci örneğimizin denklemine bakın şurada. Birinci örneğimizin denklemine bakın. Demek ki parktaki bank sayısı modelini iyi anlarsam birçok sorunun denkleminde çok daha rahat edebilirim. İsterseniz denklemi hemen çözelim. Hemen 60'ı içeriye dağıttım. 900 eksi 60x artı 36x eşittir 708 yaptı. 900 eksi 60'tan 36 çıktı. 24x eşittir 708. Eksi 24x'i karşıya atalım. 708'i de sol tarafa atalım. Haliyle 192 kalacaktır. 192'yi de 24'e bölünce x 8'miş. Hocam hemen atlayalım mı? Cevap 8 mi? Bakalım. Yıldız motifine x demiştik. Haliyle atlasak da doğru atlıyormuşuz. Cevabımız 8 olacakmış. Parktaki bank sayısı modeliyle ilgili son sorumuza geldik. Yanlış cevap sayısının 1/4'i doğru cevap sayısından çıkarılarak ham puan hesaplanan bir sınava giren Meryem'in sınav sonucu ile ilgili bilgilerini gösteren tablo aşağıda verilmiştir. Buna göre Meryem bu sınavda kaç soruyu doğru cevaplamıştır? Şimdi arkadaşlar bu sorunun acaba parktaki bank sayısıyla ne alakası var hocam demeyin. Yine sabredin, göreceksiniz. Ama hocam ben şu girişteki cümleyi anlamadım. Halk arasında 4 yanlışın bir doğruyu götürdüğünü haliyle böyle tarif etmiş. Neymiş olay? Bakalım, toplam soru sayısı 60'mış. 4 tane soruyu boş bırakmış. Ham puan, yani halkın anlayacağı üzere net sayısı. Net sayısı da 4 yanlış bir doğruyu götürüyormuş. Tamam, anladık. Şimdi acaba neye x desek? Arkadaşlar yanlış cevap sayısına x desek. Tamam, doğruya da x diyebilirim ama yanlışa x demek biraz daha şimdi kolay olacak. Peki toplam kaç tane soru işaretlemiş? İlk önce ona bakalım. Madem 4 tane boş bıraktıysa 60'tan 4 çıkartırsam demek ki Meryem 56 tane soru işaretlemiş. 56 tane sorudan yanlış olanlar x tane ise haliyle doğru olanlara y demektense 56 eksi x tane demek daha mantıklı olacaktır. Şimdi fark ettiğinizi düşünüyorum. Bakın dördüncü örnek hem de birbirinden hepsi farklı gibi gözükse de içine girdiğimizde hepsi aynı çıktı. Ne yapacağız hocam şimdi?
Yanlışları 4'e böleceğiz. X tane yanlışımız vardı. Yanlışları 4'e böldüm. X bölü 4. Doğru sayısından çıkartacağız. Yani 56 eksi x'ten x bölü 4'ü çıkartacağız. Bu bize net sayımızı verecek. Yani 36'yı verecek. İşte yine denklemimizi kurduk. Gerisi çözmeye kalmış. Hadi hemen çözelim. Haliyle payda eşitliyorum. Eşittir 36. 36'yı sol tarafa atıyorum. 5x bölü 4'ü de sağ tarafa attım. X eşittir 16. Ben denklemi hızlı çözdüm. Siz sonra kendiniz biraz daha yavaş çözersiniz. Fakat kaç soruyu doğru cevaplamıştır diyordu. Biz yanlış cevaplara x demiştik, hatırlayın. Biraz daha işlem kolaylığı olsun diye. 56 eksi x tane doğrumuz vardı. 56'dan 16'yı çıkarttığımızda demek ki 40 tane soruyu doğru cevaplamış. Sıra geldi ikinci modelimize. Biri diğerinin iki katı modeline. Bu model de çok karşımıza çıkacak. O yüzden lütfen iki kulağınızla dinleyin. Hadi nelere dikkat edeceğimizi öğrenelim. A sayısı B sayısının iki katı ise, aslında biz buna yabancı değiliz. Problemlere başladığımızdan beri yapıyoruz. A sayısı B sayısının iki katı ise o zaman B sayısına x dersem haliyle A sayısı 2x olacaktır. Hocam ben bazen bunları karıştırıyorum diyenlere önceden bir tavsiyemiz olmuştu. Okuduğunuz sırayla yazacaksınız. A eşittir B'nin iki katı. Yani B çarpı 2 yazalım. B'ye x derseniz haliyle A 2x olacaktır. Yavaş yavaş da alışacağınızı düşünüyorum. Hemen ikinci cümlemize bakalım. A sayısı B sayısının 3 katı iken C sayısının da 4 katı ise, işte burası çok önemli. Arkadaşlar A, B, C diye yazıyorum. Şimdi bu sefer A sayısı öyle bir sayıymış ki B'nin 3 katı iken aynı anda C'nin de 4 katıymış. İsterseniz bir güvenli mesaj okuyalım hemen. Bölme bölünebilme konusundan hatırlıyoruz. Örneğin hem 4'e hem 6'ya tam bölünen bir sayı 4 ve 6 sayılarının en küçük ortak katına da tam bölünür. O zaman siz bana hem 4'e hem 6'ya bölünen en küçük sayıyı söyleyin desem 12 dersiniz. Onun gibi şimdi hem 3'e hem 4'e bölünen en küçük sayıyı söyleyin siz bana. 12. Haliyle o zaman A'ya 12x dersem bakın B ve C'yi çok rahat bulacağım. A B'nin 3 katıydı. Yani B'yi 3 ile çarpınca A'yı buluyorduk. O zaman tersten konuşalım. A'yı 3'e bölersem B sayısını bulurum. Demek ki B 4x'miş. A'yı 4'e bölersem de C sayısını bulurum. O zaman da C sayımız da 3x olacaktır. Bu çok pratik bir yöntemdir. Karşımıza hiç kesir çıkmasını istemiyorsanız demek ki x diyeceğimize A sayısına hem 3'e hem 4'e bölünen bir sayı söylüyormuşuz. Bakın bu 2020 yılında soruldu. Dolayısıyla çok çok önemli. Hemen bu modelin kolay sorusunu yapalım. Bir sitede bulunan binalar 3, 4 ya da 5 katlıdır. Bu sitede bulunan 3 katlı bina sayısı 4 katlı bina sayısının 2 katı, 5 katlı bina sayısı ise 3 katlı bina sayısından 6 fazladır.
Sitede toplam 36 adet bina olduğuna göre tüm binaların kat sayıları toplamı kaçtır? Hemen yine klasik başlayacağım. 3 katlı olanlar, 4 katlı olanlar ve 5 katlı olanlar. Bu stile de çok alıştığımızı düşünüyorum. Çünkü 5 sorudur böyle başlıyoruz. Peki 3 katlı bina sayısı 4 katlı bina sayısının 2 katıymış. O zaman 4 katlı bina sayısına x dersem güzel bir başlangıç yapmış olurum. Çünkü bu sayede hemen 3 katlıları bulacağım. 2 katı dediğine göre o zaman 2x tane olacak. Peki 5 katlı bina sayısı 3 katlı bina sayısından 6 fazlaymış. Dolayısıyla 5 katlı bina sayısı da 2x artı 6 tane olacaktır. Peki sitede toplam 36 adet bina olduğuna göre yani bu sayıların o zaman şunların toplamı 36 yapacak. Hemen bir toplayalım. 2x artı x artı 2x artı 6 eşittir 36. Buradan 5x eşittir 30, x eşittir 6 çıkacak. X 6 çıktığına göre demek ki 3 katlı 12 tane var. 4 katlı 6 tane var. Haliyle 5 katlı da x yerine 6 yazarsam 18 tane veya 36'dan geriye kalan da diyebilirdik. Peki neyi soruyordu bakalım? Tüm binaların kat sayıları toplamı. 3 katlı 12 tane bina varsa buradaki toplam kat sayısı 36 yapar. 4 katlı 6 tane bina varsa haliyle o zaman 6 kere 4 24 kat da buradan gelecek. 5 katlı 18 tane bina olduğuna göre 5 kere 18 90 kat da buradan. Takdir edersiniz ki bunların toplamı bize kat sayılarını verecektir. 36 ile 24'ü topluyorum 60. 90 ile de toplayınca demek ki 150 tane kat varmış. Geldik 6. örneğimize. Arkadaşlar 6. örneğimiz 2020 yılında çıkmış sorunun benzeri. Şimdi az önce öğrendiğimiz bilgiyi hemen uygulayacağız. Okuyalım ama önce. A, B, C ve D kutularında belirli sayıda bilye bulunmaktadır. A kutusunda bulunan bilye sayısı B kutusunda bulunan bilye sayısının 3 katına, C'dekinin 4 katına, D'dekinin de 5 katına eşittir. B kutusunda bulunan bilye sayısı D kutusundaki bilye sayısından 16 fazla olduğuna göre C kutusunda kaç bilye vardır? Yine klasik başlangıcımızı yapalım. Hemen A, B, C, D yazalım. Şimdi başlıyorum. Arkadaşlar A kutusunda öyle bir bilye sayısı varmış ki B'dekinin 3 katı, C'dekinin 4 katı, D'dekinin de 5 katıymış. İşte az önce öğrendik. Demek ki A'ya öyle bir sayı verelim ki hem 3'e hem 4'e hem de 5'e tam bölünsün. O zaman haliyle 3, 4, 5'in en küçük ortak katını vermem lazım. Yani A'da x değil de 60x bilye olsun dersek karşımıza hiç kesir çıkmaz ve çok rahat soruyu çözebiliriz. B'yi nasıl bulacağız hocam? 60'ı 3'e böleceğiz. Bu bize B'deki bilye sayısını verecek.
Madem A C'nin 4 katıysa o zaman 60'ı 4'e bölünce C'deki bilye sayısı, 60'ı 5'e bölünce de D kutusundaki bilye sayısını bulmuş olacağım. Bakıyorum B kutusunda D kutusundan 16 bilye fazla varmış. O zaman 20x 12x'ten 8x fazla olduğuna göre demek ki 8x 16'ya denk geliyormuş. Haliyle o zaman x 2'ye karşılık gelecek. Bize de C kutusunda kaç bilye vardır diyordu. Yani 15x'i soruyormuş. Haliyle o zaman 15 çarpı 2 cevabımız 30 olacaktır. Dilerseniz bu dersimizde neler öğrendik bir tekrar edelim. Sayı problemlerinde kullanılan iki senaryo modeliyle tanıştık. Biri parktaki bank sayısı modeliydi. Diğeri de biri diğerinin iki katı modeliydi. Peki parktaki bank sayısı modelinde neye dikkat edecektik? Bir parktaki 3 kişilik bank sayısına eğer x denilirse oturma yerleri sayısı 3x olur. İşte bu senaryo üzerine yazılmış 4 tane örnek yaptık. Peki biri diğerinin iki katı modelinde ne öğrendik? Hem 4'e hem 6'ya tam bölünen bir sayı 4 ve 6'nın en küçük ortak katına da tam bölünür bilgisini kullandık. Örneğin bir A sayısı B ve C gibi iki farklı sayının birinin 4 katı diğerinin de 6 katıysa o zaman A sayısına x demektense 12x demek bize kolaylık sağlayacakmış. Arkadaşlar bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar kendinize iyi davranın.